Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte milkshake tarifi yapacağız. Hadi başlayalım. İşte gel. Milkshake makinesi bu. Yani mixgo lazım.
Ne lazım?
Mixgo.
Bir daha söyle. Malzemeleri say Eylül'cüğüm.
Bir tane muz, bir tane süt, bir tane de yoğurt.
Bir yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağından biraz daha az süt. Şimdi hangi kabı istiyorsun? Bunu mu bunu mu? Malzemelerimizi ekliyoruz. Sen mi ekleyeceksin? Dikkat et. Dikkatli ol.
Bak.
Bıraktım. Evet, şimdi süte geç.
Ben yaparım.
Parmağınla mı yapacaksın?
Sıyırayım. Bir.
Şimdi süte at.
Elimi yıkayayım ilk önce.
Yıka. Hadi Eylül'cüğüm. Sütümüzü at. Dikkatli dök bunu. Dök dök dök. Aferin sana.
Sonra çalkalayacağız.
Evet, şimdi muzumuz. Muzumuzu şöyle biraz parçalıyoruz. Bir tane muz. Bunu da ben ekleyeyim. Bir de bunun içine azıcık bal atacağız.
Bir tatlı kaşığı bal atıyoruz.
Evet, bir tatlı kaşığından biraz daha az. Evet, at şimdi bunu. Öyle yapmayacaksın bak, dur.
İki alsın. Unutamadım.
Tamam, ben de atıp geleyim.
Toplam bir çay kaşığı bal attık. Şimdi şu kapağı şey yapacağız ve çalkalayacağız.
Evet.
İkra.
Efendim.
Tak, ben çalkalayacağım.
Sen mi çalkayacaksın? Bu Vestel'in Mixgo'su. Yani milkshake makinesi. Burada tak. İyice kapattık. Şöyle.
Şimdi
Dur, bunu ben yapayım. Sen bunu yapamazsın, tamam mı?
şey yapamıyorum.
Dur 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 dur. Böyle sağlam olduğunca kaldırınca ikisini birden gelmiş. Şimdi basılı tutacaksın Eylül'cüm düğmeye. Dur ben yanaştırayım.
Dur bir dakika. Ben azıcık yapayım.
Şimdi basılı tut düğmeye. Bekle. Şöyle birazcık indirelim. Tut bakalım. Şöyle. Bitti.
Şimdi.
Tamam, yeter yeter. Yeter. Şimdi açalım. Biraz bal vardı içinde. Çalkalıyoruz. Ve balımızı yediriyoruz güzelce. Biz şimdi bunun kıvamını çok sevmedik. İçine azıcık daha süt attık. Kapattık güzelce. Ve şöyle takıyoruz.
Ve şuraya basıyorum.
Bekle, bekle. Basma sakın. Sakın basma.
Tam basmadım.
Bekle, basma. Çek elini. Basma. Bas.
Orada kalacak mı?
Tamam, hadi bas.
Evet, bu kadar yeter. Şöyle açalım. Hemen bunu da açıyoruz. Eylül aç bak. Tut arkadaşlar. Altını tut Eylül. Hayır, sen altını tut ikisini iki elle. Tut. <laughs> Tutar mısın? Evet, çok güzel oldu.
Kavga bitti. Şimdi oyun zamanı.
Şimdi şöyle bir tane.
Kokuyor, muzlu kokuyor.
Nasıl kokuyor?
Muzlu.
Muzlu mu kokuyor? Şimdi koy bakalım bardağa. Koy koy koy. Bir de bal atmayın. Siz ballı çok lezzetli olmuyor.
Şimdi milkshake'imizi yaptık. İçeceğiz şimdi ikrala. Bakalım güzel olmuş mu?
İç bakalım. Beğendim mi beğenmedim mi?
Birazcık ekşi ama şey.
Ekşi mi? Ekşi değil bu.
Ben falan bilemiyorum. Versene be.
Bakalım Eylül beğenecek mi?
Yok lan.
Çok mu güzel?
Kaşık alacağım, dur. Bir karıştıracağım şöyle. Niye kadar atmıştık?
Beğenmedin mi tadını?
Bilemedim ne olduğunu. Muzlu mu çilekli mi? Beğenemedim.
O zaman biraz daha süt atalım gelelim. Şimdi azıcık daha süt attık içine. İç bakalım.
Şimdi azıcık daha süt attık içine.
Şimdi güzel mi? Evet. Beğendin mi Eylül'cüm şu anki?
Hı hı. Şu anki videoda bay bay, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın ve abone olun.